Elli iki gün var.
Muhammed, Muhammed, Muhammed.
Bana salat edenin selamını alırım. Sırf bunun için görevlendirilmiş melekler vardır ve ben selamı gönderenin isminden, halinden haberdar oluyorum buyuruyorsun ya ey güzel. İşte sana selat, işte sana selam ediyorum. Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi senin ve ehli beytinin üzerine olsun. Allah'ın selamı ashabının üzerine olsun. Ya Resulallah, Ayşe'nin selamı var. Gönlü mahzun senin ayrılığınla. Davetini bekliyor. Ya Resulallah, Ahmetler sana selam ediyor. Eli kolu bağlı geçim derdiyle bereket için dua diliyor. Fatıma hasretinle buruk, Mustafa'nın içi yanıyor. Aynur dertlere derman olan ismini sayıklıyor. Süreyye duyurmak için şanını duymamış gönüllere çırpınıyor. Zeynepler, Fatihler, Mehmetler senden ayrı ama seninle. Gönlü mahzun, gönlü kırık ümmetin seni özlüyor ya Resulallah.
Ey Rabbimiz! Resulünü anışımızdan haberdar et. Ona binler salat, binler selam. Habibine makamı Mahmud'u ver. Ona vesileyi lütfet. Onu refik-i alaya yükselt. Bizi de affet. Onun hatrını affet. Zatının hatrını affet. Ne olur affet bizi. Bizi affet.
Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed.